Mugi vs Rainbow maçı. Vitor Ruben maçı. Güzel maç. Muhammed Air Surfer. Bak bunu bilemem. Air Surfer dünkü gibi oynarsa yener. Ciddi söylüyorum, yener. Evet, maç başladı arkadaşlar. Bize geç gelmiş görüntü. Şu anda Mugi vs Rainbow izliyoruz. Kaybedenler grubunda. Biliyorsunuz Mugi geçen kaybetmişti. Şimdi bakalım kim veda edecek turnuvaya. Ana kulesini açmak istedi galiba Mugi ama biraz geç oldu fişekçi için. Kraliyet vs Fişekçi. Kraliyet Devi izleyeceğiz arkadaşlar. Haydi bakalım. Binici geldi şimdi. Balıkçıyla ana kule açacaktır tabii ki de. Ama bir tane binici vurması açıkçası bence fazla. Evet, şimdi baktığımızda neyle karşılaşacağız? Keşiş arkasına kraliyet devi atıldığında ne bomba kulesi tutacak ne de fişekçi. Biraz mutsuz gibi sanki Rainbow kafasını bir salladı. Balıkçı geldi ama güçlü maden işareti. Özellik basar mı tersi için yoksa ekstra bir kart mı atmak ister? Korumalar varmış. Kraliyet devi için güzel bir kart açıkçası. Kraliyet devini güzel tutabilir. Orada kuş da kuleye gidecek. Kulede vurabilir de patlayabilir de bilmiyoruz artık. Fişekçi güzel geldi yine. Hasar yememesi lazım birinci oyuncusunun. Destesi hızlı, defansı sağlam. Herkes de Mugi'yi desteklemiş bu maçta. Yani anketlerde herkes Mugi demiş. Bakalım Mugi veda mı edecek? Fişekçi sola da vuracak bu arada. Aa, sekmedi. Evet, şu anlık mutsuz gibi duruyor Rainbow. Niye bu kadar mutsuz? Deprem geldi ve önde şu anda Rainbow. Yo, Rainbow değil, ters tarafını izliyorum ben. Bir şey diyeceğim. Mavi Rainbow neden biz Mugi tarafından izliyoruz değil mi? Ekran yanlış yapmışlar. Evet evet. Ben de ona kandım. Diyorum Japon mu Rainbow? Bakıyorum tipine hiç Japon'a benzemiyor. Fişekçi gelmesi lazım galiba. Özellik dolu mu? Görmedim. Takip etmedim. Özellik dolu değilmiş. Alev geldi. Ve şu anda Mugi önde. Beynim yanıyordur. Mavinin Mugi olması beynimi yaktı şu anda. Tamam. Mugi şu anda iyi gidiyor. Deprem atarak bundan sonra vurması lazım. Arkadan güçlü madenci. Birinci korumalar geldi bir anda. O balıkçı korumaları gördü. Mugi bir vurdu. Mugi vuramadı başka. Şimdi soldan kraliyet devi gelirse işler tehlikeli. İşler tehlikeli. Keşiş özelliği bastı. Kraliyet devi geldi. Rainbow'dan. Mugi yakalandı mı yoksa? Mugi yakalandı galiba, evet. Mugi çok pis yakalandı.
Kraliyet devi bayağı vuracak. 1, 2, 2 tane vurdu. 2 bile fazla. Şimdi geldi birinci. Balıkçı bir tane vurdurtur ama o pozisyonda. Aynen desteklemesi lazım. Gene vuracak. Vurmadı. Fişekçi güzel yerde. Ama Anka'nın bombası patladı. Önüne birinci gelebilir. Birinci korumalar bile gelebilir bir anda. O güçlü madencinin arkasına saklayacak. Geliyor geliyor. Birinci geliyor. Balıkçı atamaz bu pozisyonda. Balıkçının yolları kapalı. Of, vurmadı. Şimdi kraliyet devi gelir arkadaşlar. Ben diyorum kraliyet devi gelebilir. Anka temizlik yaparken birinci hata da gelebilir şu an. İkisi de birbirini yokluyor. Önde olan Rainbow. Deprem geldi. Mugi farkı kapatmak için artık deprem atmak dışında bir şey yapamıyor. Çünkü binici atarsa kart toparlayacak. Rainbow. Deprem geldi. Bakın nasıl depremle vuruyor. Keşiş özelliği geldi. Avcı korumalar. Oo, orada neler oluyor? Orada ne oluyor? Bomba kulesi. Buzru korumalar. Güzel bir savunma kurdu Mugi. Yeterli olacak mı? Yeterli olacak mı? Binici atması lazım. Depremli olacak iş değil bu. Köprü güzel kesti. Oo, tersten binici. Beklenmedik yerden saldırdı ama hiçbir önemi yok ki. Son 15 saniye. Ve sanırım Mugi kaybetti arkadaşlar. Rainbow ilk maçı yeniyor. Turnuva yoksa Mugi mi veda edecek? İnanmıyorum. Vay be Mugi. Ben diyordum hani Mugi'nin artık altın bileti alması gerekiyor diye. Çünkü çok fazla insan aldı. Sırada Mugi geldi artık hani en iyi oyuncular listesine baktığımızda. Ama Rainbow onu eleyecek gibi. Evet, maç başlamış meğersem bize göstermiyorlar. Niye böyle geç geliyor ya bize ekran sürekli? Baksana bir dakika oynanmış maç. Bizi sonradan gösteriyorlar. Kraliyet Devi vs Domuzcuklar Deprem izleyeceğiz. Kim alır? Bence ortada bir eşleşme. Bu eşleşmeyi oynama şansım oldu arkadaşlar. Bence iki tarafın da yenebileceği bir maç. Ama Rainbow'un korumaları var. O yüzden tam bir kesin bir şey söyleyemiyorum. Deprem geldi yine. Baksanıza ne çok deprem var ha. Kraliyet Devi de arkadan çıktı. Neden? Domuzcuk yok herhalde elinde. Wow, felaket kulesi. Bir şey diyeyim mi? Galiba Mugi elendi. Ciddi söylüyorum.
Aa, çok güzel tutturdu bu arada Barbar Varilini. Ama boş. Arkadaşlar, koruma felaket kulesi ne demek kraliyet devine karşı? Koruma felaket kulesi. Yıldırım da yok. Abo. Arkadaşlar galiba Mugi elendi turnuvadan. Vay be, olaya bak. <laughs> Rainbow bile şampiyon oluyormuş buradan. Anka kuş geldi arkadan. Deprem. Mugi bir şey yapman lazım ya. O da bunun farkında bence. Bir mucize olması gerektiğinin farkında. Çünkü mucize olmazsa şu anda Mugi kaybetti. Tomruk yok bir de destesinde. Domuzcukları ittirecek bir şey yok arkaya doğru. Şu an çift taraflı girecek galiba. Korumalara bir şey yapması lazım. Varil artı elektro mu? Aynen öyle. O kraliçe de var bir de. Abo. <laughs> Sürekli abo diyorum. Ağzıma dolaştı şu laf. İki tane kraliçe vuruşu. Baya güzel vurdu gene. Hayır, kraliçe var, felaket kulesi var ve yıldırım yok. Çok kötü ya. Kraliçenin özelliği tekrar dolar. Ve özellik basar mı? Bas. Ah, basamadı. Mugi kopartacak ya bu maçı bence. Baya bir kararlı oynuyor şu anda. Korumalar. Gelir mi? Alev gelir yoksa. Alev alev. Atmadı, arkadan çıktı. Domuzcuklar gelecek mi? Rainbow biraz defansa mı yatmaya başladı? Haklı olarak evet. Deprem geldi. Tersten hayalet de basıyor. Tersten hayalet niye atıyor? Geldi şimdi kraliyet devi. Barbar Vali gelebilir. Aynen öyle. Felaketin dikkatini dağıtıyor. Ama çok rahat savundu. Balıkçı geldi. Balıkçı çekti onu. Yok. Kraliyet devine girme olasılığı şu anda yok. Domuzcuklar geldi. Hayalet, Anka. Bunun kontra atağı var. Kartları birikti. Rainbow Kraliçeyi önden, çok önden attı. Sırf Mugi kart toparlamasın, bana saldırmasın diye. Arkadan KD atı. Arkadan KD'ye döndürmeden bu maçı koparması imkansız Mugi'nin. Kraliyet hayaleti. Güzel vuruşlar elde etti. Balıkçı geldi. Balıkçı neyi çekecek bilmiyorum. Hani muhtemelen bilmediğim bir şey var benim. Taktik falan var. İkinci KD geldi. Varil artı elektro ruh korumaları öldürmek için. Bu komboyu elinde tutuyor. Alev geldi. Felaket öldü bir anda. Mugi için fırsat. Mugi yakalıyor mu? Hayalet, kraliyet devi. Her yerde kraliyet devleri. Felaket gelir. Geldi. Felaket KD'ye bakmıyor. İşte fırsat. Alev. KD vuracak. Hayalet vurdu. Vuruyor ve Mugi maçı kopardı. İnanılmaz. O kadar kararlıydı ki sesim detone oldu izlerken. Mugi o kadar iyi biliyordu ki yeneceğini. Çok kararlı oynadı. Şu eşleşmeyi yendi ya.
Vay be. Nasıl yaptı onu? Bak bunun tekrarını izlemek lazım arkadaşlar. Nasıl yendi ya? Kaybedince uçuş modunu açtı adam. Şuna bak ya. Korumalar. Abi. Nasıl oynadı ki? Ben tekrarını izleyeceğim bu arada maçtan sonra, tamam mı? Bayağı iyi oynadı. Boğaçan abi 10 tane abone hediye etmiş. Teşekkür ederim gerçekten. Goblinler geldi. Madenci geldi. Madenci ile ne oynuyor olabilir? Mega Şövalye olabilir. Oo, Mugi'den kulübe. Mugi'den kulübe. Artık eskiden şey derdim ben arkadaşlar. İşte madenci gördüğümde havan zehir derdim. Artık madenci gördüğümde Mega Şövalye diyorum. Çünkü Mega Şövalye ile artık özdeşleşiyor. Havan metadan ilk defa düştü. Evet. Mugi yakın menzil kartını çıkardı. Önüne Mega Şövalye gelir muhtemelen Prens'in. Haksız mıyım? Haksız değilim. Serseriler var. Eşleşme galiba Mugi'de. Ama Mugi yakalandı. Goblin, Goblin, Goblin. Güzel. Atlar mı? Atlar. Atladı. Vay be. Şu an maç başa baş. Ama bence bu gidişat değişecek bir yerden sonra. En azından ben öyle düşünüyorum. Madenci yarasalar. Oklar gelmedi, olmadığı için muhtemelen bunu yaptı ama kulübe hepsini birden tutacaktır bence. Bu arada Boğaçan abi görüşürüz, kendine iyi bak. Goblin kulübesi bence gereğinden fazla iş yaptı. Yarasaları temizledi, haydutu temizledi. Şimdi atak yapıyor. Hala çalışabilecek bir kart olabilir ya Goblin kulübesi. Zehir geldi. Mezarlık oynuyor evet. Mugi'den çok ilginç bir mezarlık destesi. Aha mezarlık geldi çünkü. Çünkü Mega Şövalye gelecekti birazdan. Onu önlemek için çok güzel vakitte girdi. Oklar da geldi. Oklar ve oklar. Şimdi saldırma vakti değil. Duvar yıkıcılar. Boom. Evet arkadaşlar, şu anda Mugi önde. İskelet Kral mı? Evet, serserileri tercih etti. Oklar gelebilir bu arada. Galiba Mugi oklarını çıkartmak istiyor rakibine. Ama okları yeni kullanmıştı. Ortaya doğru bir iskelet kral. Prens, Prens, Goblinler. Goblinler kurtardı işi. Goblin kulübesi.
İskelet Kral güzel temizlik yapıyor orada. Ne kadar kusursuz defans kuruyorlar, fark ettiniz mi? Bakalım bu defansı nasıl yarmayı başaracak Rainbow. Şu anda en kritik maçtayız. Mugi geriden gelip Rainbow'u galiba eleyecek. İskelet ejderler. Güzel bir atak göreceğiz muhtemelen Rainbow'dan. Efsane oklar. Hemen bir özellik geldi. İskelet ejder ne kadar gıcık. Baksanız orada bir tane sıfır canlı ejder. İkisi de fırsat bulamadı. Sadece yoklamaya devam ediyorlar. Madenci geldi şimdi. Tersten duvar yıkıcı bıraktı. Haydut riskli ama olsun. Hala maç başa baş. Mezarlık hamlesi geldi. Zehir. Şimdi yarası atamaz. Mega şövalye attı. Goblinler, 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 goblinler. Goblinler, oklar geldi ama kule gitti. Rainbow galiba elendi turnuvadan. Mugi o kadar kararlıydı ki hani adam baya kötü bir eşleşme gelmesine rağmen ben oynarken anladım bu adam comeback atacak dedim yani. Nasıl bir hani his anlamadım ama içime his geldi böyle. Dedim tamam hani çok özgüvenli oynuyor, ne yaptığını biliyor. Zehir gelebilir. Kulübe dikmeye devam ediyor. Zehirle orayı müdahale etti. Oklar gelse de iskelet ejderlerini öldürmeyecek ve havaya oklar attı Rainbow. Havaya oklar geldiği için serseler. Mega şövalye gelir ama boş. Atamadı Mega şövalyeyi. Ve Mugi kazanıyor. Rainbow gece yatarken bunları düşünecek. Hani böyle kavgada söyleyemediğiniz bir laf vardır ya arkadaşlar, aklınıza gelir. Aynısını Rainbow yaşayacak. Kafasını sallıyor. Nasıl yaptım ben bunu diyor ve Mugi klasını belli ediyor. Buradan şampiyon olursa helal olsun Mugi'ye. Helal olsun. Şu an kaybedenler grubunda yukarıda Muhammed Light. Gerçi Muhammed Light'ın altın bileti olduğu için Mugi alabilir hala. Evet. Mugi kanıyor. İşte kararlılık, işte feraset. İşte bu. Kazanan Mugi.